üç, iki, bir, başlayalım. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Benim için yılın en heyecan verici zamanı geldi ve yılın en heyecan verici videosunu çekiyorum. Bu video kanalda çektiğimiz dördüncü hedef videosu. Bu beni çok gururlandırıyor, aynı zamanda çok mutlu ediyor. Kendi gelişimimi görmek ve hedeflerimi görmek gerçekten çok heyecan verici. Bu yılın favori defterinden birini yanıma aldım. iki bin yirmi dört yılı için yirmi dört hedefimiz başlasın. iki bin yirmi dördün benim için en büyük hedefi anksiyetemle savaşabilmek. Çünkü evet, yeme bozukluğunu yendim ama bu yıl yeni yüklenen bir özellik anksiyete. Gerçekten karar verme mekanizmamın sekteye uğradığını hissediyorum. Ben genelde bir probleme çok daha mantıklı yaklaşırım, çok daha realist düşünmeye çalışırım ve sonunda beni en mutlu edecek, en az zararla kurtarabileceğim neyse ona odaklanmaya çalışırım. Ama şu an hayatımda olan problemleri o kadar yönetemiyorum ki kafamın içerisinde bir canavarla mücadele ediyormuş gibiyim. Bence anksiyeteyle mücadele edebilmemin en e, kısa çözümü terapiye başlamak. Zaten uzun zamandır geri dönmek istiyordum. Hani ara sıra da gittim bu arada. Bu yıl, bu ay mesela terapiye gittim. E, ama bunu kalıcı hale getirmek istiyorum. Çünkü bu bir hastalık ve benim buna diretmeme gerek yok. Yani bu hastalığın da bir ilacı var. Geçen yıl da istediğim ama çok da ilerleyemediğim bir hedefti bu. Kendimi felsefe, sosyoloji, tarih, bilim tarzı konularda, yani benim çok aşina olmadığım konularda geliştirmek istiyorum. Bunun içinde hani en büyük yardımcım YouTube kanallarıydı. Mesela geçen sene Dilozof kanalını çok daha fazla izliyordum. Teke Tek Bilim'i çok fazla izliyordum ama bu yıl gerçekten kendime bunun için vakit bulamadım. Yani artık hayatımın şu noktasındayım. Bütün gereklilikleri tamamladım. Her şey oturdu. Şimdi artık kendim için yaşıyorum. Kendimi geliştirmek için yaşıyorum. E, o yüzden bu yıl kendimi felsefe, sosyoloji, tarih, bilim tarzı, diğer sosyal bilimlerde geliştirmek istiyorum. Bunların en başında da psikoloji geliyor. Gerçekten psikoloji alanında bir şeyler öğrenmek benim için hani hobinin dışında bir tutku. Çünkü en azından insanları ve kendimi rahat bir şekilde analiz edebiliyorum. Tabii ki profesyonel düzeyde öğrenmem mümkün değil. Bunun için bir üniversiteye gitmedim. Ama sürekli bununla ilgili bir şeyler izlemek, bunun pratiğini günlük hayatta yapmak beni çok ileri götürüyor. Üçüncü hedef de aslında bununla bağlantılı. Kendimi sürekli geliştirmek istiyorum. Bu birazcık aslında anksiyetik bir düşünceye evrildi benim için de. Yani sürekli hayattan geri kalıyormuş gibi hissediyorum. Sürekli günler geçiyormuş ve ben kendimi sıradanlaştırıyormuşum, rutine dönüyormuşum gibi hissediyorum. Ve bunun benim için ne kadar büyük bir yük olduğunu anlayamazsınız. Yani yerimde saymak galiba benim hayatta en korktuğum ve en mutsuz olduğum duygulardan biri. Bu yıl buna izin vermeyeceğim. Hani iki bin yirmi üç yılında bunun şeyini çok çektim, üzüntüsünü çok çektim. Ağustos, Eylül, hele Eylül ayı ya. Eylül ayı var. Bir şey böyle canavar benim beynimi yiyormuş gibiydi. Selin hiçbir şey yapamıyorsun, öğrenemiyorsun, kaldın işte hani hayatın durdu, ne yapacaksın şimdi gibi bu düşüncelerle mücadele ettim. O yüzden iki bin yirmi dört yılında buna izin vermeyeceğim. Bilmediğim ne varsa öğrenmeye çalışacağım. Yerimde sayma duygusundan kurtulmak istiyorum. Kendimi her gün bir adım ileri atmak istiyorum. Bunu başarı anlamında düşünmeyin, öğrenmek anlamında düşünün. Çünkü beyin öğrenme prosesinde kalmadıkça yavaşlıyor.
Dördüncü hedefimi de yine buna bağlayacağım. Bu yıl üniversite sınavına girmek istiyorum. Burada herhangi bir amacım yok. Hani puanım iyi gelirse belki açıktan bir şeyler okur muyum? Soru işareti. Beni gerçekten dinç tutuyormuş. Hatta beynimi dinç tutuyormuş gibi hissediyorum. O yüzden bu yılın hedeflerinden biri de üniversite sınavına girmek. Beşinci hedefim Instagram'da kurumsal bir influencer'a dönüşmek ve iki yüz elli bin olmak. Bu arada kendimi yine tebrik ettiğim konulardan biri. Gerçekten Instagram'ımı çok iyi bir seviyeye getirdim. Çok güzel bir aile kurdum kendime. Her şeyden önemlisi orada kurduğum aile zaten. Çünkü benim hayattan soyutlanmama, kendimi mutlu hissetmeme sebep olan bir aile orası. Ee, YouTube ailem de öyle tabii ki. İkisi çok farklı şeyler ve ikisini hissettirdikleri çok farklı. Ee, Instagram'daki o ailemi büyütmek istiyorum ve hani bu influencerlık olayını tabii ki şu an meslek haline getirdim ve en severek yaptığım işlerden biri ama bunu bir tık daha hacmini büyütmek istiyorum ve bunun olacağına canı gönülden inanıyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip etmiyorsanız etmeyi unutmayın. Altıncı hedefim YouTube'da yüz bin aboneye ulaşmak ve o plaketi alabilmek. Yani bu yıl kendi evimin duvarına o plaketi asmak istiyorum. Bunun tabii ki en güzel yollarından biri yine bu yılki hedeflerimden biri daha çok sohbet videoları atmak. Çünkü benim gibi kurumsalda çalışan bir insan için günlük vlog çekmek çok zor oluyor ve benim çok orada rutin bir hayatım var. Yani size ekstrem gösterebileceğim ya da size katabileceğim bir şey çok fazla yok. Ama sohbet ederek, kendi düşüncelerimi sizinle paylaşarak ya da Cemre ile kahvaltı hazırlarkenki sohbetlerimize sizi dahil ederek sizinle olan bağımı güçlendirebilirim. O yüzden bu yıl hem bu tarz videoları daha sıklaştırmak istiyorum hem de YouTube'da yüz bin olmak istiyorum. Bu yıl yine yirmi dört etkinliğe gitmek istiyorum. Geçen yıl yirmi üç etkinlik hedefini koymuştuk ve tam gerçekleştiremedik. Ama yirmi dört etkinliğe gidebileceğimi düşünüyorum. Bunların da böyle yarısı konser olmalı. Hatta mümkünse üç dört tanesi Nilüfer konseri olsun. Ben kendi markamı kurmak ve fiziksel bir şey üretmek istiyorum. Evet, Instagram benim için yaratıcılığımı geliştirebildiğim, yaratıcılığımı köreltmediğim, özgürce içerik üretebildiğim bir alan. Keza YouTube da öyle. Ama fiziksel bir ürün üretmek ve insanlara fiziksel bir fayda sağlayabilmek e, hayallerimden biri gerçekten. Ve ben bunun için belki iki üç yıldır çalışıyorum. iki üç yıldır hedefime adım adım gidiyorum. Kendi bütçemi toparlayıp kendi markamı açabilmek istiyorum. Yani ailem çok şükürler olsun ki arkamda bu konuda. Ama bunu kendi gücümle yapabilmek, en azından büyük bir kısmını yapabilmek benim için çok mutluluk verir. Hedef koymakta özgürüz. Gerçekten gideceğiniz yolu bilmezseniz, çizmezseniz yolunuz önünüzde açılmıyor. Dokuzuncu hedefim yeni bir dil öğrenmek ve İngilizcemi geliştirmek. Ya tabii ki şu an çalıştığım yerde business İngilizcem gelişiyor yurt dışındaki insanlarla İngilizce toplantı yaptığım için. Ama ben bunun skopunu, yani farklı alanlarda konuşabilme yeteneğimi geliştirmek istiyorum İngilizce'de. Ve bunun yanına ek bir dil eklemek istiyorum. Bu da çok yüksek ihtimalle İtalyanca olur. Çünkü okulda başlamıştım, biraz daha hakimim ve çok seviyorum o dili.
onuncu hedefim yeni bir hobi edinmek e, ya da yeni hobiler edinmek. Geçen sene bu hedefi koyduğumda bu yıl bunu başarmıştım ve kemana başladım. Gerçekten en severek yaptığım hobilerimden biri şu an. E, ama artık yeni hobiler edinmek istiyorum. Bu hedefin içerisinde bir şey açarsam e, dijital çizimimi geliştirmek olabilir. Yani yine geçen sene hedef koymuştum. O yüzden bu yılın hedeflerini taşımayacağım ama hobinin altında dijital çizimimi geliştirmek olabilir. Farklı alanlarda çizim yeteneğimi geliştirmek olabilir. Yani karşıma çıkar mutlaka. Yılın başında kemana başlamak gibi bir hedefim yoktu. Ama ya hep bir keşkeydi benim için de. Hani kesin temellendirmemiştim ama baktığınızda Ekim ayında kemana başlamış oldum. on bir. on birinci hedefim Cemre ile iki yıldır hayalini kurduğumuz bir yurt dışı planımız var. Onu gerçekleştirmek istiyorum. Canı gönülden inanıyorum ki onu bu yıl yapabileceğiz. Bunun için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ne zaman olduğu önemli değil ama bu yıl olursa çok mutlu olacağız gerçekten. Sorsanız vizem var mı? Hayır. Pasaportum var mı? Hayır. Çünkü daha çıkartmadım. Yani pasaportumun süresi doldu. Ama kısmet işi yani. Önemli olan maddi kaynağı sağlayabilmek. Yurt dışı planından da on ikinci hedefe geçmem biraz ironik olacak ama kendi ekonomik özgürlüğümü daha fazla kazanmak ve daha fazla para kazanmak istiyorum teknik olarak. Çünkü hani iş hacmimi geliştiriyorum. Kendim için farklı şeyler yapmaya çalışıyorum ve bunların da karşılığını almak istiyorum. Hiçbir yaptığım şeyi para için yapmıyorum bu arada. Hani böyle anlaşılmasın ama bir insanın severek yaptığı şeyin daha fazla para etmesi, onun hayatında daha imkan sağlaması çok güzel bir şey. Ve ben hala da ailemden belli bir miktarda olsa para alıyorum çünkü hani hayatımdaki harcamalarımla gelirimi tam eşleştiremedim. Ama biraz daha ekonomik özgürlüğümü kazanırsam kendimi daha güçlü hissedeceğim bu yıl. on üçüncü hedefim zayıflamak. Yani benim gerçekten en daimi hedefim bu olabilir. Her hedef videosunda zayıflamak var ve ben nedense hep böyleyim. Yani yıl içerisinde yirmi sekiz bin kere dalgalanma geçiriyorum. Yani Sibel Can gibiyim. Hani yıl yüz kilo alıp yüz kilo veriyorum yani yıl içerisinde. Yine hedefim yani ben hedef koyayım ama bu yıl daha kararlıyım. Her yıl olduğu gibi. Ama olacak ya, artık en azından yemekle olan aramı düzelttim ve yeme bozukluğunu çok büyük e, oranda yendim. Yani bunlar hallolduktan sonra kilo dediğiniz şey sadece bir sayı. Mesela bu yıl ben sadece iki üç kere tartıldım. Bu benim için inanılmaz büyük bir hedefti ve ben bunu başardım. O yüzden ben yine hedef olarak zayıflamayı koyayım. Eğer olursa inanılmaz mutlu olacağım. on dördüncü hedefimiz de spor. Bu yıldan en çok beklediğim şeylerden biri olabilir spor. Çünkü iki bin yirmi üç yılında neredeyse hiç yapamadım. Defalarca başladım ama bunu hiç sürekli hale getiremedim. Ve artık vücudum çok hantallaştı. Çünkü çok yoruluyorum. İşten geldiğimde zaten ölü gibi oluyorum. Direkt yatıyorum. Her sabah çok erken kalkıyorum. İşlerim yetişmediği için çok geç yatıyorum. Hani böyle bir Vücudum hamura dönmüş durumda. Bu yüzden de kilo alıyorum aslında. Hani ne kadar az yesem de, gerçi şu an almıyorum. Çok şükürler olsun ki, ama hani hayatımda spor olursa daha mutlu olacağım, daha dinç olacağım, daha e, keyifli olacağım. Hani bir şekilde hayatıma spor entegre etmek istiyorum. Nasıl olduğu önemli değil. Belki aletli pilates olabilir, belki dans olabilir. Yani ben zaten dans olur yüksek ihtimalle. Hani öyle yapıyordum zaten daha önceden. Ama vakitlerimi ayarlayıp hayatıma sporu kesinlikle entegre edeceğim. Yani bu ilk yapacağım hedeflerden biri olabilir bu yıl. on beşinci hedefimiz bu yıl yüz tane film izlemek ve yirmi dört tane de dizi izlemek. Geçen sene çok güzel diziler izlemişiz. Hani tam sayıyı doldurmamışız ama güzel izlemişiz. E, filmi doldurmuş olabiliriz, onu tam hatırlamıyorum. Ama bu yıl daha çok film izlemek istiyorum. Çünkü neden? Çünkü Cemre'yle biliyorsunuz ki eve çıktık ve akşamları gerçekten sürekli bir şeyler izlemek ve hani bir şeyleri yorumlamak istiyoruz. Biz Cemre'yle tam film yorumlayacak iki kişi olduğumuz için devamlı izleme modundayız. O yüzden iki bin yirmi dört yılı bizim için bol filmli ve bol dizili geçer diye umuyorum. on altıncı hedefimiz de yine her yıl kendime koyduğum ve genelde hep başardığım bir hedef. Bir kere Friends'i, bir kere de Harry Potter'ı baştan sona bitirmek istiyorum. Yani bu tabii ki bir kere minimum seviyede bir olacak. Yoksa hani daha fazla yapsam tabii ki çok mutlu olurum. on yedinci hedefim aslında bir böyle hedefler kümesi gibi, müzik kümesi. Müzik kültürümü geliştirmek istiyorum. Türk müziği tarihini daha iyi öğrenmek istiyorum. Çünkü bir derya deniz bizim tarihimiz. Gerçekten hani ben yetmişlere döndüğümde kendimi kaybolmuş bir dünyada rüyada gibi hissediyorum. Size anlatamam bu keyfin nasıl bir şey olduğunu. Yani kendimi buluyormuş gibi hissediyorum. Nefes alıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden kendime bir sürü müzik tarihiyle ilgili kitaplar aldım. Türk, Türk pop müziği tarihine dair. Yani kısaca o müzik haznemi geliştirmek istiyorum. Bununla bağlantılı olarak yine her gün yeni bir şarkı öğrenme hedefini koyuyorum. Zaten son zamanlarda öğrendiğim şarkıları Instagram'da daha fazla paylaşır oldum. Mesela bu yılın en büyük keşfi Aşkın Nur Yengi'ydi bizim için. Yani hayatımızda hiç dinlediğimiz bir insan değildi. Yalancı Bahar'la ya da birkaç şarkısıyla benim hayatımdayken Ekim ayıyla birlikte Aşkın Nur Yengi benim en sevdiğim şarkıcılar listesinde tapa falan çıktı. Yani tap derken hani Nilü'yü falan geçiyorum tabii ki. Bu yıl böyle daha çok keşif yapmak, daha çok şarkı dinlemek istiyorum. on sekizinci hedefim de bu sefer müzikle bağlantılı. Merto ile yaptığımız plak koleksiyonunu arttırmak istiyorum. Ee, geçen yıl e, koyduğumuz hedefi başarmışız. Bu yıl çok fazla plak aldık. Yine bu yılda plak koleksiyonumuzu büyütmek istiyorum. on dokuzuncu hedefim de bu yıl dans etmek istiyorum. Yani bir dans kursuna gidip dansa başlamak istiyorum. Ya da bu müzikal de olabilir. Bu bu arada yapılabilirliği en zor şeylerden biri benim için. Çünkü ne zamanım var ne de halim var. Ama bir insan isterse her şeyi yapar. O yüzden bu yıl sürpriz bir şekilde dans kursuna gidebilirim. Yani hangi dans olduğunu bilmiyorum ama içimde hep böyle bir dans etmeye karşı istek olduğu için belki bu yılda bunu gerçekleştiririm. Keşkelerimden biri olduğu için dans etmek. Belki bir keşkemi daha gerçekleştirmiş olurum.
yirminci hedefim ehliyet alabilmek. Yani yirmi üç yaşındayım ve hala bir ehliyetim yok. Ailem de buna şaşırıyor. Ama ben hiç böyle araba sürme meraklısı bir insan olmadım. E, bu yüzden hiç de gerek görmedim şu ana kadar ama bu yıl yaparım diye düşünüyorum bu arada. Yani çok da zor bir şey değil. yirmi birinci hedefim benim için çok önemli bir hedef. Çocuk kalmak istiyorum. Hiç hayata büyük gözünden bakmamak, hiç büyük insanların dertlerini kendime almamak. Ya tabii ki kendi hayatımda oldukça çözmeye çalışacağım ve mantıklı yaklaşacağım ama büyümek güzel bir şey. Benim için değil de genel olarak baktığımızda büyümek güzel bir şey. Tamam. Ee, ama bir tarafımızın da çocuk kalmasının hiçbir zararı olmadığını, hatta çok da güzel etkisinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatta her şeyde bir çocuk gibi sevinebilmek çok büyük bir lüks. Yani onun gibi şükredebilmek, her defasında sanki ilk defa görmüşçesine tepki verebilmek. Yani bir şeyleri çok abartarak sevmek, çok abartarak teşekkür etmek. Yani küçücük bir şeye bile çocuk gibi sevinmek bence insanı çok besleyen bir şey. Ve ben hayatım boyunca hep çocuk kalmak isteyen bir insan oldum. Hiç bu kadar büyümek istemedim. Bu yılda yine benim kendime ilk öncelik, yani bütün yılı kapsayacak şekilde koyduğum düşünce çocuk kalabilmek ve içimdeki Selin'i koruyabilmek. Çünkü kalbimde üç yaşında bir Selo var ve ben hep en kötü anımda ya da en mutlu anımda ona sığınıyorum. Bu benim için çok büyük bir lüks ve insanların, etrafımdaki insanların, etrafımdaki olayların buna zarar vermesine ben izin vermem, vermeyeceğim de. yirmi ikinci hedefim de Zoretanin tedavisini başarıyla tamamlayabilmek. Çünkü eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız ya da YouTube'daki videomu izlediyseniz zaten görmüşsünüzdür, Zoretanin tedavisindeyim. Hatta buradan daha iyi anlarsınız. Ee, bunun ilk üç ayı dört ayı bitti. Şu an tedavinin yarısını kaldı. Belki yarısından bile daha az kaldı. Hani uzatır mıyız uzatmaz mıyız bilmiyorum. E, ama başarıyla sonucuna ulaşmaya doğru ilerliyorum. E, güzel de ilerliyorum. Böyle ekstrem etkilerini görmedim şükürler olsun ki. Bunu başarıyla tamamlamak ve yılı cildimi daha temiz, daha böyle bebek gibi kapatmak istiyorum. yirmi üçüncü hedefimiz de bununla bağlantılı. Kendime biraz daha bakmak istiyorum. Yani saç bakımı, cilt bakımı, tırnak bakımı, vücut bakımı. Bunları arttırmak ve kendi öz saygımı geliştirmek istiyorum. Çünkü ben iyi oldukça, saçlarım, yüzüm, içim iyi oldukça ben de iyi oluyorum. Özgüvenim artıyor ki bu benim şu an için, yani hiç hayatı boyunca özgüven problemi çekmeyen on beş on altı yaşına kadar bir insan olarak ben ciddi bir özgüven problemi çekiyorum. Çünkü vücudumdan memnun değilim. İşte saçlarımdan memnun değilim. Yüzümden memnun değilim ve bunları çözmeye çalışıyorum dışarıdan lokal olarak. Ama aslında problem benim içimde. Bu da bizi birinci hedefe döndürüyor. Yani terapiye başlamak falan. Neyse, bunlar böyle zaten birbirine entegre hedefler. Ama hedefi toparlayacak olursak saç bakımıma, cilt bakımıma biraz daha ağırlık vermek istiyorum. Çünkü zaten tedavim bitecek ve hani bana güzel bir cilt kalacak. Onu da korumak ana hedeflerimden biri.
Son hedefimiz de tatlı bir hedef, yirmi dördüncü hedef olarak. Bu yıl kar tatiline gitmek istiyorum. Yani ve Christmas market'e gitmek istiyorum yurt dışında bir yerde. Çünkü yani iki bin yirmi üç için çok istedim şey tatiline, kış tatiline gidebilmek. E, ama vaktimiz yetmedi. Maddi olarak tam bütçe ayıramadık falan. O yüzden bir hayal olarak kaldı. O yüzden iki bin yirmi dört yılında kar tatiline gitmek ve yurt dışında bir yerde Christmas market'e gitmek istiyorum. Gelelim son ama en önemli hedefimize. Mutlu olabilmek, mutluluğu iyi bilmek e, ve heyecanını kaybetmemek. Yani aslında bu söylediğim hedeflerin içerisinde vardı ama ben bir son hedef olarak da koymak istedim. Hayat siz güldükçe, mutlu oldukça, heyecanlı oldukça güzel. Hayatınızda siz dışında, sizi etkileyen, bireysel etkileyen şeyler dışında hiçbir şeyin kendi kalitenizi, kendi düşüncelerinizi etkilemesine izin vermeyin. Hayat kalitenizi yani. Bu hayat siz mutlu oldukça size güzel. Bol konuşmalı ve hedefli bir video çektik. Umarım iki bin yirmi dört benim en iyi senem olur şu ana kadar yaşadığım. iki bin yirmi dört benim senem olacak. Bunu hissediyorum. Adım adım kendimi daha da geliştireceğim. Kendime bir sürü yatırım yapacağım. Artık daha özgür olacağım. Hem düşüncelerimde, hem bedenimde, hem hayata karşı duruşumda. Ve gerçekten hayatımda çok şeyin değişeceğine inanıyorum iki bin yirmi dörtte. Her ne kadar iki bin yirmi üç benim için çok değişken olsa. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler demek istiyorum. Sizi çok seviyorum. Bu yılınız gerçekten yaşadığınız en iyi yıl olsun. Kalbimden bunu diliyorum. Eğer hoşunuza gittiyse ve hedeflerimi takip etmek istiyorsanız YouTube'da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.